Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda daha önce Tivibu ile ilgili bir tanıtım videosu çekmiştik. Şu an Tivibu'ya gelen, gerçi önceden var olan YouTube uygulamasının güncellemesiyle ne tür yenilikler geldi, neler eksildi onları anlatacağım. Öncelikle YouTube'a nereden giriyoruz? Kumanda üzerinden interaktif yazan tuşa tıkladığımızda hemen şöyle bir kanal çıkıyor. Bu kanalların en başına zaten YouTube mevcut durumda. YouTube'a ok tuşuna basıp tıkladığımızda anında hızlı bir şekilde giriyor. Öncesinde YouTube zaten Twitter, Twitter, Tivibu'da vardı. Ee, yalnız o YouTube içerisinde arama motoru da vardı tabii ki. Aşırı derecede donuyor, kasıyor. Yani cihazın kapanmasına sebebiyet verdiğinden dolayı belli bir süre sonra Tivibu YouTube uygulamasını kapattı Tivibu. Daha sonradan uzun bir süre kapalı kaldıktan sonra bu yakın tarihte ortalama bir ay önce tekrardan bu YouTube açıldı. Yalnız YouTube'da arama motoru yok. Yani çok fazla soru sorulmuş bir önceki videomun altına. Arama motoru işte nereden bulabilirim filan. Sizden kapalı olan bir şey değil. Genelinde bu uygulamanın genelinde yok. Sadece buradaki kategorilerde trend olan videoları gösteriyor. Bu trend videolar ortalama e, bazen bir haftada bir, bazen üç dört günde bir değişebiliyor ve değişmeyen videolar da oluyor. Sürekli aynı gel, girdiğim zaman aynı videoları da görebiliyorum. Değişmediği de olabiliyor. Arkadaşlar YouTube şu an Tivibu'da test aşamasında. Yani uygulamalar test ediliyor, yayınlanıyor, bakılıyor, kullanıcılara bakılıyor. Yani bu sürekli güncellenecek. Bu şu an e, bu şekilde kalmayacak. Hep böyle kullanmayacaksınız. Bu sürekli güncellenecek. Arama motorunun var olması zaten çok sağlıklı değil. İstediğiniz şeyleri kumanda üzerinden çok sağlıklı bir şekilde yazamıyorsunuz. Çok uğraştırıyor. Buna ne tür yenilikler gelecek göreceğiz. Yani şu anki durumu bu. Şu an gayet hızlı bir şekilde hızlı bir şekilde girdi gördüğünüz gibi. E, kategoriler arasında hızlı şekilde değişiyor. Şöyle sağa bastığımız zaman burada videoları görebiliyorsunuz. Şu şekilde geçiyor. Bayağı her kategoride bayağı video ekleniyor. İstediğiniz videonun üzerine geldiğiniz zaman kumandadan bu arada yön tuşlarıyla yapıyorum bu ayarları. Mesela şunun üzerine geldik. on yedi dakikalık bir videoymuş. Tıkladığınız zaman H D bir şekilde bunu açıyor. Bakın
Çok teşekkür ederim gerçekten. Sağ olun. Ee, ev vlogu
anında açtı. Ok tuşuna bastığımız zaman bunu donduruyor.
falan gelecek mi vesaire gibi soruları bir yüzde
Tekrar oka bastığımız zaman açıyor. Kumandadan mesela şu yön tuşlarına bastığımız zaman ileri sarıyor.
gösterecek Davranmak.
İki kere bassak ne oluyor? Yok.
Doğru ve dürüst bir şekilde davranmak.
Tek bir ileri sarması var.
Poz verirsin falan filan, kafaya takarsın.
Şu ileri sarma bölümünden bakalım.
Ben de için e, maalesef
Yani hızlı bir şekilde sarabiliyor muyuz? Yok.
Aynen.
Yani tek bir ileri sarma modu var.
Böyle
O da e, yaklaşık ya on ya on beş saniye falan ileri sarıyor.
bir zaten yalnız yaşıyorum. Böyle aylarca falan
Dakikaları görebiliyor muyuz? Kaç dakikada olduğumuzu görebiliyoruz.
aylarca falan takıldım böyle bildiğin.
Şöyle otuz dörtmüşüz. on saniye ileri sarıyor arkadaşlar. Görüntü kalitesi gayet iyi. Hızlı çalışıyor. Yani bir başarı var. Önceki YouTube'a göre gayet güncellenmiş, güzel, hızlı, akıcı, H D bir şekilde görüntüyü gösteriyor. Ben önceki YouTube'u da kullandım da böyle on dakikalık bir videoya tıkladığım zaman ya o video hiç açılmıyordu ya da bir on dakikalık video on dakikada başlıyordu. bir iki dakikasını gösterdikten sonra geri dönüyordu. Çok sağlıklı değildi. Şu an gayet sağlıklı bir şekilde izletiyor. Gayet güzel. Tek sıkıntısı şu an arama motorunun olması. Bu da dediğim gibi ileride güncelleme ile gelecektir. İleride YouTube bunu kumand-, e, Tivibu bunu kumandaya YouTube tuşu ekleyebilir. YouTube için bunu satabilir. Yani bu güncellemelerde gelecek. Bunu sadece bekleyeceksiniz. Şu anki durum benim tahminim test aşamasındadır. Bu şekilde e, tıkladığımız zaman hızlı giriyor. Ben beğendim. Tek sıkıntımız arama motoru, istediğim videoyu bulamıyoruz. Ama var olanları da izlemek isterseniz gayet akıcı bir şekilde güzel izlettiriyor. Yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Yorumlarda sıkıntı olursa, bir problemle karşılaşırsanız aşağıda yorumlara yazın. Ben elimden geldiği kadar cevaplandırıyorum zaten. Herkese teşekkürler. İyi günler.